Karabük Demir Çelik Fabrikaları iki bin yirmi dört dokuz ayda ciddi bir zarar açıklamıştı. üç milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon, dört milyara yakın bir net dönem zararı vardı. iki bin yirmi beş dokuz ayda dokuz yüz elli beş milyonluk bir net dönem zararı oluştu. Yani dört milyar zarardan bir milyarın biraz altında bir zarara inmiş. Ee, geçen sene aynı döneme göre son beş yılda da hisse yüzde yedi yüz on civarında bir prim yapmış. Ee, ve hedef fiyat güncellemeleri geldi Kardemir için. Deniz Yatırım Kardemir D için otuz dokuz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı yirmi altı lira sekiz kuruş. Buna göre yüzde elli bir nokta kırk altılık bir potansiyel prim hedefi var. Kardemir D için Phillip Capital Menkul kırk bir lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. Ee, son işlem fiyatına göre yüzde elli dokuz nokta elli birlik bir potansiyel prim hedefi var. Ee, şimdi kötü bilanço açıklayan hisselerde Gedik Yatırım otuz iki lira altı kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde yirmi iki nokta doksan üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Ee, şimdi kötü bilanço açıklayan hisselerde olumlu hedef fiyat güncellemeleri gelebiliyor. Bunun iki sebebi var. Daha kötü bir bilanço beklenebiliyor ve o daha kötüsü gerçekleşmediği için daha olumlu bakılabiliyor ya da kötü bir bilançoda bunun en kötüsü olduğu ve artık bundan daha kötü olmayacağı, bundan sonra artık daha iyi bilançolar geleceği düşüncesi de altında yatabiliyor. Ama bana sorarsanız kötü bilanço kötü bilançodur. Ee, yani en azından çok da iddialı hedef fiyatlar, endeks üstü getiri, alın tavsiyeleri falan hani bana çok da mantıklı gelmiyor açıkçası.